Anksiyete bozuklukları hakkında bilmeniz gerekenler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anksiyete bozuklukları hakkında konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Anksiyete bozuklukları ne demek? Sürekli endişe ve korku yaşamakla ilgili bir grup psikolojik rahatsızlığı ifade ediyor. Bu bozukluklar günlük hayatımızı olumsuz etkileyebilir. Hatta bazen günlük işlerimizi yapmakta bile zorlanabiliriz. Öncelikle yaygın anksiyete bozukluğundan başlayalım. Bu bozukluğu olan kişiler her gün birçok farklı şey hakkında aşırı derecede endişelenirler. Bu endişeler bazen mantıksız gibi görünse de o kişi için çok gerçek ve rahatsız edicidir. Bir diğer önemli bozukluk ise panik bozukluğudur. Panik bozukluğu olan kişiler beklenmedik panik ataklar yaşarlar. Bu ataklar sırasında kalp çarpıntısı, terleme, titreme, nefes darlığı gibi belirtiler hissedilebilir. Panik ataklar genellikle birdenbire başlar ve birkaç dakika içinde en kötü noktasına ulaşır, sonra da yavaş yavaş azalır. Sosyal anksiyete bozukluğu ise sosyal ortamlarda aşırı endişe ve korku yaşayan kişileri etkiler. Toplum önünde konuşmak, yeni insanlarla tanışmak gibi durumlar sosyal anksiyete bozukluğu olanlar için büyük bir stres kaynağı olabilir. Bu kişiler genellikle başkaları tarafından yargılanmaktan çok korkarlar. Obsesif kompulsif bozukluk yani OKB, kişinin bazı düşünceleri kafasından atamadığı ve bu düşünceleri bastırmak için tekrarlayan davranışlar yaptığı bir bozukluktur. Örneğin ellerini sürekli yıkamak, bir şeyi defalarca kontrol etmek gibi. Bu davranışlar geçici bir rahatlama sağlar ama uzun vadede sorunu çözmez. Son olarak travma sonrası stres bozukluğundan bahsedelim. TSSB, kişi çok travmatik bir olay yaşadıktan sonra ortaya çıkar. Bu kişiler olayın sanki yeniden yaşanıyormuş gibi hissederler, kabuslar görürler ve aşırı irkilme gibi belirtiler yaşayabilirler. Peki, anksiyete bozuklukları nasıl tedavi edilir? Tedavi yöntemleri arasında terapi, ilaç tedavisi ve yaşam tarzı değişiklikleri yer alır. Bilişsel davranışçı terapi, anksiyete bozukluklarının tedavisinde oldukça etkilidir. Bu terapide düşünce ve davranış kalıplarımızı değiştirmeyi öğreniriz. Bazı durumlarda ilaç tedavisi de semptomların hafifletilmesine ve kişinin daha normal bir yaşam sürmesine yardımcı olabilir. Unutmayın, anksiyete bozuklukları oldukça yaygındır ve tedavi edilebilir. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı günler dilerim.